Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mayasız hamurdan çok kısa bir süre içerisinde hazırlayabileceğiniz pamuk gibi yumuşacık, mayalı hamur lezzetinde simit poğaça hazırlayacağız. Buyurun tarifimizin yapımına geçelim. Yoğurma kabımızın içerisine 1 su bardağından 2 parmak fazla sıvı yağımızı, 1 su bardağı yoğurdumuzu, 2 adet yumurtamızı, 1 tatlı kaşığı tuzumuzu ve 3 paket kabartma tozumuzu alalım. Malzemelerimizin hepsini çırpma teliyle iyice karıştıralım. Daha sonra üzerine unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Ben toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Sizler de mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Hamurumuz koyulaşana kadar çırpma teliyle karıştırmaya devam edelim. Hamurumuz koyulaştıktan sonra yoğurma işlemini elimizde devam edelim. Kasemizin içerisinde toparlamış olduğumuz hamurumuzu un serpmiş olduğumuz tezgahımızın üzerine alalım ve bu şekilde 4-5 dakika iyice yoğuralım. İster mayalı hamur olsun, ister mayasız hamur olsun. Hamurunuzu ne kadar güzel yoğurursanız hazırlayacağınız tariften o kadar güzel sonuç alırsınız. Hamurumu yeteri miktarda yoğurdum. Sizlere şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Yumuşak kıvamda bir hamur olması gerekiyor. Daha sonra bezelere ayırdım. Bezelerimi yuvarlayarak şekil verdim. Ben bu ölçülerle 15 adet simit poğaça hazırladım. Sizler dilerseniz poğaçalarınızı daha büyük ya da daha küçük olacak şekilde de hazırlayabilirsiniz. Bütün bezelerimize şekil verdikten sonra bir tanesini tezgahımızın üzerine alalım ve elimizle açmaya başlayalım. Hamurumuzu yeteri miktarda açtıktan sonra orta kısmına peynirimizi yerleştirelim ve altını sıkıca kapatalım ki pişme esnasında peynirimiz içerisinden eriyip akmasın. Ben iç harç olarak köy peyniri kullandım. Sizler dilediğiniz peynir çeşidiyle bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz.
Kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde videonun alt tarafında bulunan açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Bütün poğaçalarımıza şekil verdikten sonra bir kasemizin içerisine yarım çay bardağından daha az pekmezimizi ve yarım çay bardağından daha az suyumuzu ekleyelim. Pekmezimiz eriyene kadar kaşıkla iyice karıştıralım. Şekil vermiş olduğumuz poğaçalarımızı önce hazırlamış olduğumuz pekmezli suyumuzun içerisine, daha sonra susamımıza bulayarak yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimizin içerisine yerleştirelim. Kullanacağınız susam kavrulmuş olursa poğaçalarınız daha lezzetli olacaktır. Eğer elinizde kavrulmuş susam yoksa kısık ateşte tavada sürekli karıştırarak susamlarınızı evde çok kolay bir şekilde kavurabilirsiniz. Bütün poğaçalarıma şekil verdikten sonra üzerlerine temiz bir jilet ile kesikler attım. Eğer elinizde jilet yoksa bu aşamada keskin bir bıçak da kullanabilirsiniz. Şekil vermiş olduğumuz poğaçalarımızı önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında alt üst ayarda pişirmeye gönderelim. Eğer sizler de benim gibi böyle alüminyum bir tepsi kullanacaksanız fırınızın orta rafını değil en alt katın bir üst rafını kullanmanızı tavsiye ederim. Bu tarz tepsilerin taban kısmı geç pişirdiği için. Ve mayasız hamurdan simit poğaçalarımız hazır. Şöyle hep beraber yakından dokularına da bakalım. Ne kadar güzel piştiklerini görüyorsunuz. Pamuk gibi yumuşacık oldular. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.